Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin orta halli ekiplerinden Fulham ile West Ham karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Fulham, deplasman ekibi West Ham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Fulham şu ana kadar gol yollarında etkili olabilse de savunmada çok ama çok zayıftı. Deplasman ekibi West Ham ise orta sıraların üstlerini zorlamayı sürdürüyor fakat işi pek kolay değil. Yine de gol yollarında etkili bir takım West Ham ve bu deplasmanda da golcüleri konuşacaktır. Genel itibariyle yüksek tempo ve bol gol bekliyorum. En az 3 gol izleriz, tahmin 2.5 üst oran 1.63.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.